Oyunun kurallarını çok merak ediyorum. Çok da sevdiğim bir oyun karşıma çıktı. Bu konuda usta olduğumu düşünüyorum. İnşallah yanılmam.
İki bağın arası içindedir kıyması adlı oyunumuz gördüğünüz gibi yaprak sarması üzerine. Bu oyunumuzda size süre vermiyoruz. 20 adet yaprağı sarmanızı ve güzel bir şekilde tabağa dizmenizi istiyoruz. Siz oyuna başladığınızda ben de kronometremi çalıştıracağım ve 20 yaprağı sardıktan sonra en üstte limon dilimlerinin hepsini koyduğunuzda süreyi durduracağım. Oyunu en kısa sürede tamamlayan gelinimiz görmüş olduğunuz katı meyve sıkacağı ve tost makinesiyle beraber +1 puanında sahibi olacak. Hanımlar, oyun kurallarımız anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hayır, gayet iyi anladık.
Anlaşılmıştır.
Ebru'cum hazırsan geri sayıma başlayacağız.
Hazırım.
3, 2, 1, başla.
3, 2, 1, başla.
Eşinle nerede tanıştınız?
Yalova'da.
Kaç kardeşsiniz?
4 kız.
Eşin kaç kardeş?
6.
Kaç yaşındasın Ebru?
29.
Burcun ne?
Yengeç.
Saçlarını düz mü seviyorsun, kıvırcık mı?
Düz seviyorum.
Hangi yemekleri yapmayı seversin daha çok?
Daha çok sarma dolma.
Kahve mi seversin, çay mı?
Çay.
Pizza mı lahmacun mu?
Lahmacun.
Kendine güvendiğini söylüyorsun. Sence yapabilecek misin?
Çok sarma sarıyorum genelde, normalde de inşallah güzel bir şekilde sararım.
Yüzüğünle rahatsız olmuyor musun sararken?
Ben onlarla yatar kalkarım, altınlarımla yatmayı kalkmayı çok seviyorum. Hiçbir zaman çıkarmıyorum.
Hatta yüzüğü değil yüzükleri.
Hep onlarla da iş yaparım, hatta o yüzden de çok çizilirler.
Ama yaprak sararken zor olur hayatım.
Ben böyle rahatım.
Daha var, çok az kalmadı.
Tırnaklarını genelde ojeli mi kullanıyorsun?
Hayır, ojeli kullanmıyorum.
Ardahan'a gittin mi hiç?
Çocukken hatırlamıyorum.
Balayına nereye gitmiştiniz?
Antalya.
Kamp yapmak mı doğada yoksa otelde konaklamak mı?
Otel. Kesinlikle otel.
Neden peki? Neden otel?
Sevmiyorum doğayı.
<laughs> Doğayı sevmiyor musun?
Otel daha rahatıma
Aa,
Konfor
geliyor.
nasıl yani?
seviyor.
Otel daha rahatıma geliyor.
Sofrandaki sunumlukların içinde neler var?
Bilmiyorum.
Aa, nasıl biliyorsun?
Kendin hazırlamadın mı?
Bilmiyorum diye geçtin mi? Evet.
Cevap yok. Yetişmeye çalışıyorum.
Eyvah eyvah.
Son yaprak.
Kızlar her çeşit bulunuyor. Her şeyi yaptım sizler için. Bol bol yiyin.
Tatlı olarak ne var?
Gelin bohçası.
Limonlarını unutma istersen.
Ispanaklı tatlı vardı.
Evet. Bitmek üzere.
Çok güzel dizmene gerek yok bence. Sürenden gidiyor.
Bitti.
Bravo.
Bence gayet hızlıydın, güzel sardın.
Yavaş mıydı?
Hızlıydın
Bence
Bence gayet
Bence
bence.
iyiydin.
gayet güzel sardın.
olduğundan daha yavaştım. Ben daha hızlı sararım.
Belki heyecandan anlamamışsındır.
Yani heyecandan böyle
Evet.
Evet, heyecandan olabilir.
şeyler olur bence ama gayet iyiydin.
Bilmiyorum, bence yavaştım ama umarım kısa bir sürede tamamlamışımdır.
Sonraki günlerde biz nasıl olacağız acaba?
Evet, bakalım final günde öğreneceğiz.
Bize örnek oldun Ebru.
Ebru tebrikler, elin sarma sarmaya bayağı yatkınmış.
Evet.
Süreni not ettim. Cuma günü herkes yarıştıktan sonra sürelerinizi açıklayacağım ve ödülleri kimin alacağı belli olacak.
Umarım ben alırım.
Haftanın ilk oyununu oynadık. Şimdi haftanın ilk çeyizini görmede sırada. Hadi buyurun hep birlikte Ebru'nun çeyizini görmeye gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim bakalım.
Hadi bakalım.